Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben artık kostüm alma işlerini bıraktığımı söylemiştim Supercell'e boykot uygulamak için. Ama bu pis Supercell öyle bir kostüm getirdi ki hani almadan dayanamıyorum. Çünkü rakiplerime, yanıma gelen oyuncular onu aldığını gördüğümde kıskanmadan duramıyorum abi. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Pam kostümü alacağız. Ve Pam'in de normal hali zaten biliyorsunuz çok çirkin, koca götlü.
Lan sen ne diyorsun lan
İğrenç bir karakter duruyor ama şu an bu kostümüyle birlikte gayet can alıcı duruyor. Kostümü hep beraber inceleyeceğiz ve bu videoya sizlerden çok sağlam bir like bekliyorum. Çünkü yine bir sol böbrek parası harcayacağız. Hazır mısınız? Videomuza geçelim. 800 like'ınızı alırım. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar şöyle oyunumuza girdik. Pam'in kostümünü almak için borsacı Pam bu arada ismini çıkarmakta zorlanıyordum. Dükkanıma şöyle giriş yapıyorum. Ana şampiyonluk rozetlerime. Oğlum bu rozetler gelmişti, geri gitmişti. Hatta ben bununla ilgili bir video çekecektim. Hayra da çekmişti. Bu rozetleri aldı. Çekeyim mi çekmeyeyim mi diye karar verene kadar emojiler gitmişti. Ulan bu videoda bir de bunu almam yok mu benim? 35 lira, 50 lira da onu alsak. Oğlum 80-90 lira para yapıyor lan. Arkadaşlar bu videoya güzel bir like atın. Yorumlara da şöyle güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Benim bu parayı bir şekilde çıkarmam lazım. Bu kadar çıkaramayız ama ben bu rozetleri alacağım. Çünkü almazsam sonradan pişman olacağımı hissediyorum. Hazırsanız şöyle 35 liraya rozetler abi, ses mes var değil mi lan? Alo. Çok iyi abi. Sesimiz var. Rozetleri satın alıyorum. Herhangi bir sorun yok. Bir tıkla satın al. Google Play bakiyemiz de varmış. Gönder gitsin abi. 2 dolara satılıyormuş normalde. Şu anda biz 36 liraya satın alacağız. Ödeme başarılı oldu. Ne oldu abi şimdi? Rozetler. Okey. Nasıl yani? Abi sen ciddi misin? Sadece birini mi satın aldım ben bunun? Abi Allah kahretmesin, para boşa gitti. O bey ne? O bey diye bir tane e-spor takımının şeyini aldım. Ben Zeta'yı almak istiyordum. Onun için ayrıyetten mi vermem gerekti parayı? Abi inanmıyorum. Durduğum yerde kazıklandım şu anda. Ben sandım ki 35 liraya tüm rozet sesini satın alacağım. Öyle değil miydi oğlum bu normalde? Tek tek mi seçmem gerekli? Battık ya. Allah'ım ya Rabbim, canım çok sıkıldı arkadaşlar. Şu 49'luk elması da veriyorum. Kazıklandım durduğum yerde. Helal olsun yani. Supercell kandırdın beni. Supercell yaktın beni. Başka da bir şey demiyorum abi. Borsacı Pam. Hayırlı ve uğurlu olsun. En azından şu kostümü bir deneyelim. Bakalım oyun içi görünümleri nasılmış. Arkadaşlar şu anda evimizde misafirler var. Ben bu videoyu gece geç saatte çekiyorum. Gece geç saat diyorum. Akşam geç saatte çekiyorum. Yani sesimi fazla da yükseltemiyorum ama şu anda kendime resmen küfrediyorum içten içten. Çünkü ben nasıl böyle bir hataya düşerim? 35 lirayı az önce adını sanını bilmediğim bir e-spor takımının rozetine harcadım.
Malım sanırım arkadaşlar. Yani özür dilerim. Ama en azından şu Pam kostümünü bir deneyelim abi. Pam'le birlikte umarım ki iyi bir şeye para yatırmışızdır. Bir de buradan kazık yediysek zaten kafaları yerim. Oyun içinde görünümü bu şekilde, hemen bir maça giriş yapalım. Aklım hala başaramadıklarımda. Arkadaşlar atış animasyonlarını şöyle bir görelim. Tanıdı bizim arkadaşımız bizi. Şöyle bir emoji atayım. <laughs> Muhtemelen şu an videoda olduğunu da tahmin ediyordur. Çünkü bu kostümü yayında alacağımı söylemiştim de bu anamızı ağlattılar. Kusura bakmayın. Bizimki laglı mı yanımızdaki vatandaş? Neyse bunu videoya koyacağım. Yenilsem de koyacağım. Çünkü bu arkadaşımızın videoya çıkmasını isterim yani. Bayağı istekli çıktı şu anda. Sağ olsun. Takipçilerimiz bizi yalnız bırakmıyor arkadaşlar. Ben yanlış aksesuarı mı kullanıyorum? <laughs> Aksesuarı falan yanlış. Onları bir düzeltelim, bir daha girelim. Yenilme animasyonu nasılmış? O ne lan? Ana, çantanın içindeki paralar gitti lan. Para babası Pam maalesef kaybetti abi. Şöyle de bir daha girelim. Kazanalım bu sefer. Arkadaşlar evde misafir olduğu için bağırıp çağıramıyorum ve ben de bu videonun bu yüzden sıkıcı olduğunu düşünmeye başladım. Umarım sizler için sıkıcı geçmiyordur. Hatta sizler bu anı izliyorsanız, bu anı izleyenleri bir görelim abi. Buraya kadar sıkılmadan izleyenleri. Yorumlara bir sıkılmadık yazar mısınız abi? En azından kemik tayfayı görelim. Hem buraya kadar izleyenleri hem de sıkılmayanları görmüş olalım. Yani kusura bakmayın. Biraz daha enerjik olabilirdik ama ve lakin şu ancık evimizde bayağı bir misafir var. Onlara rağmen ben bu videoyu çekiyorum şu anda. Çünkü yarın sizlere videosu bırakmak istemiyorum. Ha şunu da söyleyeyim. Buraya kadar izleyenler yine duysun. Bugün yayın var arkadaşlar. Bu videoyu erkenden izliyorsunuz. Sabah saat 10'da yayınladım. Öğlen saat 1-2 gibi yayında olacağım muhtemelen. Ve bambaşka bir konsepte olacak. VS üzerine para dönecek işin içinde bir yayın olacak. Tam olarak detaylarını açıklamıyorum. Yani onun için ne yapıyorsunuz? Bildirimleri açıyorsunuz. Şöyle bir maça daha gireceğim. Çok hızlı kazandık. Arkadaşlar sizler yorumlara yine yazın. Bu karakterde en beğendiğiniz, kostümdeki en beğendiğiniz özellik ne? Ben kesinlikle ona lan gene geldi aynı çocuk. Oğlum az önce bu çocuk videonun birinci maçında şu an koyduysam eğer çıkmıştı. Yine çıktı. <laughs> Vatandaş bayağı bize çalışıyor. Yedik mi? Vallahi yedik. Adamlar bizi gene kaldırdı, duvara fırlattı. Ya takım arkadaşım neden sadece bana ateş ediyorsun? Canım benim, yerim seni ya. Dayanamadım. Arkadaşlar videonun 8 dakika olmadığını fark ettikten sonra tabii ki bir maça daha girdik. Bu kadar da dürüst bir adamım yani arkadaşlar. Yani video 8 dakika olması gerek, anladınız mı? <laughs> Yani çünkü bu videoda 100 liraya yakın para harcadım arkadaşlar. Sizler de like atıyorsunuz. Bu işler böyle. Yani siz like atacaksınız, yorum yapacaksınız. Bizler para kazanacağız. Sonra kazandığımız paraları videolarımızda böyle çarçur edeceğiz. Ve bu döngü bu şekilde devam edecek. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hocam böyle bir kütür kütür vurmaya devam ediyorum. Bu arada şu an bu haritada biraz daha rahat bir şekilde anam kostümümü görebiliyorum. Aha. Vallahi yedim. Hop şunu şöyle koydum. Hop şunu şöyle bastım.
Hocam. Hocam neler oluyor? Neler oluyor bu hayatta? Hoppala yatırdılar aşağı. Güzel güzel, gayet güzel. Arkadaşlar kostüm gerçekten 49 taş için bedava gibi bir şey. Çünkü bu kadar fazla özelliği olan kostümler genelde 80 taş, 100 taş, ne bileyim 150 taş. O civarlarda satılan kostümler bunlar. Ama şu an için gördüğüm kadarıyla bu kostüm bayağı uyguna geliyor. O yüzden de almak istedim. Ve sizlere tabii ki güzel bir video da çıkarmak istedim. Hani kostüm almayacağız dedik ama gene dayanamadık, anladınız mı yani? Kostüm almadan bu Süleyman yerinde duramıyor abi. Para harcaması lazım. Supercell'e dakika başı para yatıracak bu adam ki değirmen dönsün diyorum. Anam şöyle bir yavaş lan yavaş, rakibe bak, ne oluyor lan bunlara? Hocam bunlar bir hızlanmaya başladı. Hocam şunları şöyle yemez miyim? Hadi lan canlara bak, kaçtıkları cana bak. Allah sizi top etmesin, tamam mı kardeşim? Allah sizi top etmesin. Hayır. Hayır, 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 hayır. Bizimkiler gitti. Abicim. Abicim 45, dur bir dakika. Comeback atabilir miyiz? Bilmiyorum. Deneyeceğim. Denedim şu anda. Bizim takım neden ölüyor hala acaba? Ben de ölüyorum abi. Ben de öldüm ve GG'yiz arkadaşlar. Yine yenildik. Neyse ki topluluk haritasında kupa kaybetmiyoruz. Mutluyuz yani bu yüzden. Artık yavaştan videomuzun da sonuna doğru gelelim. 8 dakikayı tamamladık herhalde. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar. Eğlenceli bir video olmasını çabaladım. Yarın sizlere, yani bu videoyu izlediğiniz dakikada sizlere güzel bir video sunmak için dediğim gibi canlı yayını da kaçırmayın diyorum. Çok eğlenceli olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.